And learning.
Hepinize merhaba.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dükkanda bir challenge oynuyoruz.
Yani matematik soruları korkunç öğretmen Baldi. Ama o kadar da korkunç değil. Sadece Azra yanımda.
Ama arkadaşlar challenge derken mesela böyle bir kare şey çıkıyor. Onların üçünü o çıkartmaların hepsini Emir abim bilecek.
Matematik sorularını bilme challenge'ı.
Toplamaları ben bileceğim çünkü ben çıkartmayı bilmiyorum.
Öyle olmasın ya. Sırayla olsun.
Ama ben toplamayı bilmiyorum.
Oğlum eksilteceksin.
Ay, çıkartmayı bilmiyorum.
Evet, Baldi'miz burada. Önce ben oy önce ben oynayacağım.
Hayır ben oynayayım ben lütfen.
Ha, sen oynamayacaksın. Sen, cevapları çözeceğiz.
Ama ama ben oynayayım ilk. Ha ben sen oynayayım.
Heh, dur. üç artı bir saniye, üç artı dört. yedi ediyor. Önce ben cevaplıyorum yedi. Doğru. dört artı iki Azra. dört artı iki. Cevabı da söyle.
Altı.
yedi eksi altı. Dur, bunda şimdi işlem yapmamız lazım. Öğreteyim mi şimdi bak. Mesela elinde yediyi tut. Şimdi bundan altı tane eksilteceksin. Kaç kalıyor? bir kalıyor. Aa, bir kalmıyor mu? Dur.
Ama bizi öldürecek de yine yeniden.
E bir kalıyor doğru.
Oh.
Bazen yanlış. Oyun bazen bizi kandırıyor aynen.
Ya bizi kandırıyor bu ya.
Oyun bazen salaklık yapabiliyor.
Softan geldi.
Biz de şuradan gideriz.
Bizi geldi.
Collect two notebooks before you can use these two notebooks.
Bizi geldi Emir
Before you can use these doors.
Bu niye açılmıyor lan?
Before you can use these doors.
Biri geldi, dur müşteri. Müşteri geldi, hiç bu almadı. Neyse.
Evet arkadaşlar bir Suriyeliler geldi.
Bu geliyor. Suriyeliler geldi bir de.
Ay, bir saattir bana bebek havasını tutturdular.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Kapı açılmıyor.
Ama Baldi gelemiyor çünkü şuradaki soruyu da çözmemiz lazım daha.
Ben çözeceğim bunu. İlk, ilk ben çözeceğim.
Arkadan kimse gelmiyor. Tamam. dört artı dur, bunu ben çözeceğim, diğerini sen çözeceksin. altı ya. on.
On.
dört artı dört. Azra hadi dört artı dört. sekiz doğru. E tabii ki ben de. Dur dur dur. Bunun cevabı yazıyor şuralar. Cevap bir. Bakın orada bir yazıyor çünkü. Bekle ya dur. Ben öğrendim bu oyunun amacını. Gel Azra gel. Azra kaçmamız lazım. Ay geldi.
Niye? Geldi mi eşek? Supas.
Geldi geldi ama kaçıyoruz. Kaçıyoruz.
Kaç kaç kaç.
Nasıl dis attım? Sınıfın etrafından dolandım.
Saman yedi. Oradan geçen kimdi?
Bu tam arkamızda. Bak.
Hı hı.
Bu yaklaşmış.
Saman ye saman hadi. Açım be. Emir abi açım be. Emir abi açım be. Abi.
Bu acayip yakın.
Kim?
Ay.
Öldün mü?
Hı hı. Biliyorum sen de beni seviyorsun ya ya. O zaman bir daha oynayalım.
Benim sıram.
Baldi's Basics in Education.
İlk ben Emre ben elimde tutayım telefonu şimdi.
Ne al hadi sen tut elinde.
Welcome to
Merhaba.
Ekran çevir. Oynayamıyorsun işte.
Ya ben de bilmiyorum. Hayır, hayır.
Ben yapayım, sen yapamıyorum.
Ya hayır.
Oğlum yapamıyorum. Hadi Azra. Ver ben yapayım.
Git, girmiyor, girmiyor.
Girmiyor işte bak.
Ben ne yapayım, girmiyor.
Now it's time for everybody's favorite.
dört eksi altı. Önce ben çözeceğim.
Answer the three questions correctly, and you
Dur, dur, dur.
Cevap iki.
Ben basayım.
something special.
Bak yine yanlış bildirdi bize. yedi eksi iki Azra.
İki düşürdüm beş.
Doğru. dört eksi sekiz.
Ya bak Ayça ben küçük olmama rağmen ben dokuz yaşındayım. Emir abim benden büyük, o bilemedi.
dört. dört. Hayır. Baldi yanlış bak yine yanlış cevaplatıyor bana. Oyun hile yapıyor.
Kandırıyor ya, kandırıyor.
Kandırıyor. Oyun hile yapıyor kısaca.
Şaka, şaka yapıyor, kandırıyor.
Şaka gibi ya.
Kandırıyor, kandırıyor.
İşte. Şaka gibi ya.
Aa, pıtıyor, pıtı.
Ee, Azra en son ben yapmıştım. Şimdi sen de iki artı üç. Doğru. beş. sekiz eksi sekiz. Dur ben yapacağım.
Ha ben biliyorum sekiz.
sıfır. Dur bunun cevabı dört yazıyor. O zaman dört yok. Yanlışmış. Pardon. Ben yanlış anlamışım.
Aa, pıtıyor, pıt.
Sıçtık mı? Mıçtık mı? Mıçtık mı? Sıçtık mı? Kaç?
Akçak. Arkadaşlar. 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 Arkadaş.
Aa, bu arkamda geriymiş. Bak arkamda.
Aha.
Arkama bakıyorum.
Ama uzakmış. Neyse uzakmış Emir abi ha. Yakın olsaydı manyağı yerdin ha. Sen de beni seviyorsun ya. Bunu şöyle ortadan ikiye yapalım.
Ee, altı eksi bir beş ediyor. bir eksi sekiz Azra. Azra bir eksi sekiz.
Altı.
Hayır. yedi. Bak yine yanlış bildirdi. yedi eksi dört.
Emir abi şunu şöyle kesebilir miyim?
yediden dört çıkardığımızda üç kalıyor.
Emir abi şunu şöyle kesebilir miyim?
Hayır hayır hap onlar.
Hap mı? Ama böyle hap olmaz.
Olur.
Olmaz. Bu da başına geldi.
Ay! Ay dibimdeymiş, görmedim lan.
Ay ben dedim patladı. O da bakmamam rağmen patladı. Emir abi dedim patlattı.
Welcome to Baldi's Basics in education and learning.
Hadi bir tur daha oynuyoruz.
That's me.
Ve bu son oynayışımız.
Sen de beni seviyorsun ya ya ya. Da da da. Bırt bırt bırt.
Load.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's fave good one.
bir artı iki. Tabii ki de üç. Azra üç eksi bir.
Problem two.
Bir.
Three minus one.
İki.
Doğru.
You're doing fantastic.
yedi eksi yedi sıfır.
Problem great job.
Hepsini doğru bildik.
Bir geldi.
That's right.
Gitti geri. Baktı gitti.
Bir şeye bakmadan gitti. Mal.
Bir şey bakmadı ama içeri baktı, hemen geri gitti.
Come here and get your prize.
Aa, üç.
A shiny quarter.
Aa küpe. Aa.
Ya bir sus ya, sanki ilk defa.
Küpemi geçelim.
Sanki ilk defa görmüş. Azra sen de dört eksi iki.
Equals.
Bir şey gel bir saniye.
Üç, üç, üç. Üç.
Azra şöyle dört eksi iki.
İki.
Good one.
Doğru. Şimdi ben de dört eksi yine iki.
Problem two.
Bak az önce sordu. iki eksi az önce sor bek bir saniye.
Bak bu da beş.
Az önce dedi ki ne? dört eksi iki cevap iki. Şimdi tam tersi yaptı. iki iki eksi dört iki. Ama bak yalan söylüyor işte bak. Buradan anlaşılıyor.
Ters iki. İki, iki. Bak ters bir iki var.
İşte onun cevabı ne diyor sana? Ya bilerek yanlış bildiriyor ya, bilerek.
Gene yalan. Salak da ondan.
Bilemeyince bizi öldürüyor.
Bak Azra, A, Azra yazıyor. Ama şöyle Zara, Zara. Zara yazıyor, Zara. elli milyon, elli milyon, gelin vatandaş, gelin elli milyon. Arkadaşlar bir kere Alperen okuldan buraya gelmişti dükkana. Abi, abi insanlar bir Alperen resmen dışarı çıktı, sokağa çıktı. Bağırıyordu dükkanın başında. Ay gel vatandaş gel gel diye bağırıyordu.
İp zıplatıyor lan beni.
Arkadaşlar gelin vatandaş gelin diye bağırıyordu.
Oğlum de şimdi gelecek.
Emre abi. Arkadaşlar gelin vatandaş gelin diye bağırıyordu. Ben de utanıyordum. Bir tane adam karı kocasıyla beraber beraber geziyorlardı. Bizim dükkanın önündeydi. Abi sus utanıyorum dedim sessizce. O adam da beni duydu. Boş ver bağırsın çocuk dedi. Ne güzel para topluyor işte dedi. Ama yapması çok iyi olmuş. Bir tane daha kişi geldi. Bir arabada.
Oğlum yaklaştı lan.
Bir kişi daha geldi Emir abi.
O bir kişi değil değil.
Aha geldi.
Ne oldu?
Baldi geldi.
Öldün mü?
Ha geldi, Baldi geldi.
Emir abi siyah gömlek var mı? Ben de sana Emir abi diyemiyorum abi abicim.
Oğlum devam etti.
Ya bayağı bilmiyordu.
Oğlum gelme. Oğlum geliyor.
No entering the only room.
Hayır hayır hayır. İttirme. İttirme.
fifteen seconds. Detention for you.
Bu ne?
When will you learn?
Oğlum nereye getirdin beni?
Sabah ya. Emir abi senden bir tane kedi videosu çekecektik. İnsan kedi videosu.
Ay. Ay ödüm koptu. Ay birden içeri girdi. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Sizlerle beraber eğlenceli bir şekilde işte Baldi oyunu oynadık.
Hadi akşam goodbye.
Goodbye.
Basic.